Arkadaşlar herkese selam. Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. A yüz bir'deyim bugün. Bakın arkadaşlar, otuz bir Ekim'de gelen ürünler, iki bin yirmi dört'ün ürünleri. Su termosları var. Bunlar yirmi dokuz T L. Bunlar da arkadaşlar adet on beş yirmi suluklar var. Çocukların sulukları, okul sulukları. Evet, şu suluklar var arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz T L'ymiş büyükleri. Bunlar da yetmiş dokuza düşmüş arkadaşlar. Bakın doksandan elli dokuza düşmüş. Sarı etiketli olan ürünler doksandan elli dokuza düşmüş arkadaşlar. Suluklar. Evet, bunlar Galatasaray gibi arkadaşlar. Bunun içine bakacağım. Bakayım nasıl bir şey. Arkadaşlar suluklar elli dokuz lira. Cam içi, cam suluklar güzel. doksandan elli dokuza düşmüş. Bakın arkadaşlar. Büyükleri var yetmiş dokuz lira arkadaşlar. yetmiş dokuz lira şunlar fiyatlar. Şunlar da yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Evet, bu şekilde var. Evet. Mutfak kaşıkları adet on dokuz liraymış arkadaşlar. yirmi ikiden on dokuza düşmüş. Bakın. Sarı etiketli koymuşlar hepsine de. Buradaki ürün. Ürünlerin hepsi de sarı etiketli. Evet. Kaşıklar otuz, yirmi dört, yirmi dokuz. O fiyatlar hepsi de farklı şey arkadaşlar.
Bu var zaten.
Yere geçelim arkadaşlar. Kolum çarptı herhalde. Şuraya sokayım.
Oluyor. Kamyon var.
Evet.
Şöyle bir şey var. Bu olur mu? Bu da tamam. yüz on dokuz lira. Kasaya sorayım.
Evet, süzgeç kaşıklar var arkadaşlar.
Lego yok. Yani
Bunların fiyatları da
yok.
metal diye arkadaşlar yüz otuz T L'ymiş.
Ben başka bulursa bakarım. Ama şu an görünümde
Bunların fiyatları, kaşıklar var.
şöyle bir alet
Çatallar. Et dövücü de var arkadaşlar bakın.
şöyle bir şey var.
Kepçe var burada da. İki adet kepçe var arkadaşlar.
Biliyorum da göstereyim dedim.
Bunları üçlüsü arkadaşlar. Evet, dörtlü takı diyor. Dörtlü takı olan hangisi acaba? Bu üçlü arkadaşlar. otuz dokuz T L yazıyor burada da. Bu çerçeve var burada. Evet. üç yüz yetmiş dokuz liraymış arkadaşlar. Bakın baharatlık altılı için bu şekilde. Şöyle beslenme kapları var arkadaşlar. Saklama kapları olarak kullanabilirsiniz. Evet, saklama kapları arkadaşlar. yirmi dört T L'ymiş arkadaşlar. Böyle kase diyor. Kaseler. Üçlü şunlar herhalde. Uygun A V M'deki tencerenin fiyatları arkadaşlar. Tavalar. Bakın şu şekilde size gösteriyorum, çekiyorum. Hepsini de. Burası üç katlı arkadaşlar. Evet. Şunlar patates soğan koymak için arkadaşlar. Bu tek bir tanesi var, bir tanesi yok altta.
Bunların ikili olanlar arkadaşlar. Bunların tanesi yok. Bakın patates soğanlıklar ikili olanlar arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da tahta tepsiler, elek. Ne isterseniz var arkadaşlar burada. Her istediğinizi bulabilirsiniz. Un elekleri dahi var burada. Un elekleri var, tepsiler var, tahta tepsiler var. Her şey var, var arkadaşlar. Şimdi şöyle size gösterebilirim. Çok güzel sepetler var. Tencere, tavalar. Şu şekilde çekiyorum arkadaşlar size. Evet. Tavaların fiyatları da arkadaşlar bakın iki yüz, iki yüz kırk beş T L'ymiş arkadaşlar tavalar. Normal. Uygun arkadaşlar. Mehtap'ın, Mehtap'ın şu şekilde tavası var. Onun fiyatı da üç yüz otuz beş T L'ymiş. Evet, Mehtap'ın gene ayrıyetten büyük tavası var arkadaşlar. iki yüz elli T L. Çok uygun arkadaşlar bunlar. Evet, Mehtap tavalara. Evet, burada da küçük ufak tencereler var arkadaşlar. Çorba tencereleri var. Sakın tava türleri var. Bakın tava kapaklı. Bunun kulpunu takmışlar. Küçük tencereler var ayrıyetten. Saklama kabı olarak da bu yemek ısıtmak için şunlar arkadaşlar takım olarak herhalde satılıyorlar. Krep tavaları var arkadaşlar burada. Balık tavaları var. Bakın balık tavalarının fiyatları evet üç yüz elli T L'ymiş kapaklı olan arkadaşlar. Bunların fiyatlarını henüz arkasında bakalım. dört yüz yetmiş beş T L'ymiş. Bunlar arkadaşlar tane olarak satılıyor. Evet, şu şekilde size tava şekillerini de gösteriyorum. Evet, çaydanlıklara geldim arkadaşlar. Bakın şu ufak çaydanlık dokuz yüz lira arkadaşlar burada. bin lira şu ufak çaydanlıklar. Evet, bunların fiyatları da bin iki yüz lira falan. bin yüz. Evet arkadaşlar. Çaydanlıklar bin üç yüz lira. Küçük çaydanlıklar. Evet, güzel porselen de arkadaşlar size söyleyeyim. Güzel porselen de çay